Şuradan çıkabilir miyiz yine? Heh, çıkarız. Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz efendim. İstanbul'dan selamlar, sevgiler. PCX 125 ile İstanbul'u turlamaya çıkıyoruz. Kartal taraflarındayım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Daha doğrusu. Bu da beni paketçi zannediyor herhalde. Kapıyı mapıyı da açmıyor ha. Paketçi de olsam açsa iyi olur aslında. Ama kapıyı açmıyor. Neyse. Bugün İstanbul'un içinde turlayacağız. Birkaç yere uğrayacağım. Daha doğrusu Kartal taraflarındayım. Anadolu tarafındayım. Avrupa tarafında bir yere gitmem gerekiyor. Saat 1'de orada olacağım. Saat kaç? Saat 10. 3 saatte şöyle bir çıktım. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Biraz turlayacağız. Biraz doğaçlama gelişecek olaylar. Videomuzun ilerleyişi. O yüzden ne yapacağımızla ilgili hiçbir fikrim yok. Yolu bilmiyorum. Gideceğim yeri de bilmiyorum. Kadıköy'e doğru gidiyoruz işte, oradan da karşıya geçeriz diye böyle sallamasyon gidiyorum. Oğlum PCX de çok iyi ya. Niye durup dururken bunu söyledim bilmiyorum ama çok rahat. Ablacığım, ablacığım. Abla değilmişsin ama ablaya benziyorsun. Neyse, özür diliyorum bütün ablalardan ama abi de ablaya benziyordu yani. Ya unutturuyorsunuz bana ne anlattığımı ya. Ne diyordum? Kafam o kadar dolu ki 40 tane tilki birbirine değdiriyor. Vallahi ne diyordum ki? Herkes sağdan gidiyor. Ben niye oğlum var ya? Ankara'nın İstanbul cahilliği işte ya. Herkes sağdan gidiyor bak cayır cayır. Ben niye buradan gidiyorum? Dur ben de geçeceğim sağa. Durun sağa geçeceğim. Geçemiyorum ki. Şuradan geçeyim. Arkadaş yine yanlış girdim ya. Yine yanlış girdim. Sabaha kaçırdım. Kaç kilometre attı la? Abo. 5 kilometre attı ya la. Oğlum çok salakça bu İstanbul'un yolları ya. Neyse. 5 değil la. 3 kilometre atmış. 3 mü? 5 mi atmış? Abi sağa dönün diyor. Çataldan sağa döndükten sonra sola dönüp sağa dönün diyor. Kafam karışıyor benim ya. Bu ne biçim yol buralar ya? 500 tane yan yol var anasını satayım. Çataldan sağdan gir diyor. Sağdan bir giriyorum 5 tane daha çatallaşıyor. Nasıl yatıyor viraja bak. Bak viraja bak. Omzumu sürteceğim lan neredeyse. Anam nasıl korkuyorum lan omzum değecek diye. Sinyal vereceksin mi? Döneceksin mi? Döneceksin ama vermeyeceksin. Ha, gerek görmüyorsun. İyi olur. Ben seni geçsem ayıp olur mu şuradan? Bence olmaz. Sinyal vermiyorum, başımıza iş açma ne olur ne olmaz. Sinyal vermeyen adam zırt diye de durabilir yol ortasında anlamsız bir şekilde. Aman aman nasıl yatıyorum. Vallahi tam İstanbullulara döndüm ha. Aynı onlar gibi kullanmıyor mu? Maltepe 6 Kartal 12. Ben ne tarafa gidiyorum oğlum? Yanlış mı götürüyor beni yine bu? He, ben Bostancı sahil yoluna gidiyorum. Tamam. Bak öğreniyorum ha İstanbul'da da. Ana bunlar park etmişler. Ben de trafik sıkışık zannediyorum. Hem sağ hem sola park etmişler. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Akşama da yağmur varmış.
Sağanak yağmur hem de. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Paket çıktı, gitmelisin vay aman. Motorcusun sen. Bu arada sadece ön frenle motoru kullandığıma da dikkat çekmek isterim. Evet, çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama bu da bir yetenek değil mi? Nasıl sola döneyim? Ters yön buraya. Niye ters yöne sokuyorsun beni? He, o sokmuyormuş ki, ben yanlış girmişim. Hedefimiz solda mı? Sağdır oğlum. Hedefim şuradır. Şuraya benziyor. Şurada bir kahve içeceğiz. Evet, tekrar yolumuza devam ediyoruz. Karşıya gideceğiz. Bunun da saati yanlışmış. Ben de diyorum daha vakit var. Meğersem vakit yokmuş. Köprü trafiği yine evlere şenlik. Evlere şenlik ne demek acaba? Nasıl geçeceğiz buradan? Burada şey yok mu? Emniyet şeridi yok mu? Aa, manzara da güzel bak ha. Bak şu alttaki ne sarayı? Adını bilen var mı? Çatısında ne mangal yakılırdı onun ya. Değil mi? Üçgen üçgen yapmışlar. Düz yapacaksınız. Zamanında hiç düşünememişsiniz ki. Mangal yakarız, otururuz, teras yaparız, çardak çakarız, naylon gereriz ki yağmurda ıslanmasın. Kapatırız pimapenle. Değil mi? Cam balkon yaptırırız. Güzel olurdu yani. <laughs> Vizyona bak, vizyona. Oo, nasıl rüzgar var la burada? Şu an motoru zor tutuyorum. Yalnız var ya, TRT'nin yeri de çok muazzam değil mi ya? Ulan TRT var ya, her yerde en güzel yerleri kapmışsın ha. Ankara'da da öyle. Nerede ormanlık tepe var, en güzel mekanlarda TRT var. Vallahi Orman Bakanlığı bile senden iyi yerleri kapamamış ha. Vallahi helal olsun ha. Nasıl yaptın acaba? Buradan sağ mı döneceğiz? Fener Sokağı. İstanbul'un çok değişik yerlerine geldim. Hedefim solda mı? Mezarlık la bura. Biraz elimin alışması lazım tabi. Oo, çok iyi la. Şurada bir fren testi yapacağım. Test ettik, bilgiler verdiler. Instagram'dan da paylaştım zaten, sorularınız varsa Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Şuradan dönüp yukarı çıkacağız. Buralar ne güzel yerlermiş ya. Burada da tren gibi dizildik. Vızır vızır İstanbul'da sürücülerin şikayetlendiği kadar var. Nereden gelip nereden çıktıkları belli değil. Beni bile korkutuyor bazen bu arkadaşlar var ya. Sürekli gözüm aynalarda. Nereden motorcu çıkacak diye. Biri durdu, lap diye durdu biri. Motorcu motorcuya vuracaktı. Kavga ediyorlar.
Geç kardeş geç. Önümdeki kurye arkadaş hem ekipmanı tam hem de temkinli gidiyor. Yol vererek gidiyor insanlara. Arkadan gelen için kenara çekiliyor geçsin diye. Ya da önüne biri gireceği zaman yol veriyor. Aynalarını da çok iyi kullanıyor. Kimmiş bu? 34 CGM 874. Oğlum niye biriniz sağdan biriniz soldan gidiyorsunuz? Milletin kafası karışıyor ya. Direkt mi gidiyorum? Bir şey söylemiyorsun navigasyon kulağıma. Ambulans kalmış. Nasıl gidecek şimdi bu trafikte? Allah yardımcısı olsun. Oğlum çok zor la. İstanbul'da var ya hastalanmayacaksın ha. Hatta ölmeyeceksin İstanbul'da. Gümrük müşavirliğinde çalışıyormuş öndeki arkadaş. Bu yoldan ne zaman çıkacağım ben ya? Çok sıcak bastı, terledim. Gelmedik mi daha? Bak şu arkadaş trafiği okuyanlardan. Anam bir sürüler. La siz nereden geliyorsunuz la? Bak gördün mü? Adam taktik strateji çalışıyor oğlum. Terse doğru gidiyormuşum. Ne salak navigasyonmuşsun sen. Ta nereye getirmiş beni ya? Kulağıma niye söylemiyorsun? Navigasyon yüzünden terse doğru gidiyormuşuz. Ben de diyorum şimdiye gelmem lazımdı. Batı ne? Batı yönünde diyor. Uzun süredir kulağıma söylemeyince dedim herhalde dümdüz gitmemiz gerekiyor. Dümdüz gideceğiz böyle. Meğersem dönmemişiz, dümdüz terse doğru gidiyormuşuz. 500 metre sonra hedefiniz sağda kalacak diyor. Oğlum bu kafayı yedi la bu navigasyon. Ya şurada bir uğrayayım, eş dost göreyim, çay içeyim, yemek yiyeyim dedim. Bunalttı beni ya, navigasyon kafa döndü ya. Beni başka yerde gösterip başka yerden bahsediyor. Neyse geldik. Şuraya gireyim çıkayım, sonra görüşelim. Buradaki işimizi de bitirdik. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Anadolu yakasına geri dönüş yapıyoruz. Vay MT9. Nasıl durduracağım kendimi şimdi ben? Hadi bismillah. Şöyle yapalım. Özlemişim ya debriyajlı motor kullanmayı. Şöyle arada bir ara gazı verip ses dinlemeyi.
Dün akşam otele gelirken kapanış yapacaktım ama hafıza kartım dolmuş. Çok video çekmişim. Zaten bir sürü video birikti. Onların hepsini sizle paylaşacağım. Hafıza kartım dolduğu için kapanışı bu şekilde yapmak istedim. İstanbul faslını bitiriyoruz ve Ankara'ya dönüyorum. Ankara'ya da arabayla gideceğim için burada bitirmek istedim videomuzu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenceli ve güzel bir video olmuştur. Ben çok eğlendim. Biraz yorgundum ama biraz çeşitlilik kattık videoya. PCX 125'te başladık. MT9 kullandık. Öbür tarafa geçtik, bu tarafa geçtik, köprüyü geçtik falan derken İstanbul trafiğine güzel bir sohbet motovlog videosu oldu diye düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone değilseniz de hemen sağ alt köşesinden abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.